Arkadaşlar merhaba. Bu videoda pozisyon için beklediğim malları yine göstereceğim size. Şimdi önce ben neyi beklemiştim önceden? Ben altında bir short bekliyordum açıkçası. Short'u buradan bekliyordum. Bu beni manipüle etti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neden o short'u beklediğimin sebebi ise şimdi aslında şu range'in E Q'suna gelmiş. Bakın bu range'in E Q'sundan red yiyor olması çok olağan bir şey bence. Bu range'de şu gördüğünüz manipüle edilmiş olan range. Buradan bir satış yer diye düşünüyorum. Ben şöyle hesaplamıştım. Bu en tepeden burası A T H mı? Şurasıymış. Buradan bir Fibonacci çektim böyle. Dedim ki <laughs> burası direnç olabilir ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Ya o yapıya gelişi, o dirence gelişi gördüğünüz gibi kompres bir yapı, hala da kompres. Mesela şurada bir taze talep bölgesi var. Şu an onun dışında bir sürü likidite, bir sürü kullanılmış talep bölgeleri. Dolayısıyla bu mal, bu direnç seviyesi de iyiymiş. Bakın şimdi gördüm ben de sizinle bir short arayabilirim bunda. D X'nin de son bir, e, D X ile bunun ne kadar korele olduğu zaten muamma da. Her neyse arkadaşlar, bu mal düzeltebilir. Ben burada işleme girmedim açıkçası. Uyuyordum. Girmedim. Girseymişim fena stop oluyormuşum. Neyse bu malı geçelim. Bakın benim işlemde olduğum malları göstereceğim. İşlem aradığım daha doğrusu. Şimdi Euro dolarda bir short bekliyordum. O short nereden geldi? Ben bu mala buradan short girdim arkadaşlar. Şu delici mumun testinde bir yerde short girmiş olmam lazım. Şuranın likiditesi alınmadı. E, çünkü yani burası hem çok ekstrem bir seviye hem de daha önceki likiditeleri almak için market maker'ın longladığı sonra shortladığı bir seviye. Onun stopunu öyle şak diye almaz da yani. Dolayısıyla buradan düştü. Buradan biraz da güvenli shortladım arkadaşlar. Sonra bu mallar da bir yatırım aracı daha shortladım, onu da göstereyim. Kar aldım neyse ki, almasaymışım yine bizi manipüle ediyorlarmış. Bakın bu Avustra-, Avustralya doları, Amerika doları. Bunu nerede shortladım biliyor musunuz? Tam olarak şu yeşilin başlangıcında. Neden shortladım ona da geleyim. Şimdi bu setuplar çalışıyor arkadaşlar. Bir Quasimodo Q M setup. Yani market kırılımımız var şurada aşağıya doğru. Buradaki demek ki şuradaki arz demek ki bu talepten fazla yani. Bu daha uzun bir satış. Neyse bu arz bölgelerine yaklaşıyor. Tamam, market kırılımı olduktan sonra Fibonacci ucuzluk seviyelerine, pahalılık seviyelerine yaklaşıyor. Bir optimal giriş atalım. Tam da bu Fibonacci bölgelerinde, bizim optimal giriş bölgelerimizde bir order block var. Sert bir satışın kaynağı olmuş bir order block. Bu order block'a yaklaşıyor fiyat.
Oradan bakın yaptığı harekete temas etmiyor. Buradan bir kez düşüyor. Bir daha geliyor, bir daha düşüyor, bir daha geliyor, bir daha düşüyor. Yani bu durum da arkadaşlar üstte order block var. Burada çok güzel bir satıcı var. Şuraya emir attım. Hem bunların likiditesini alsın, stoplarını, hem de beni alsın dedim. Üstüne stop atmadım herhalde. Yani atsaymışım herhalde patlarmış. Yani. Bunun stopunu atmadım sanırım arkadaşlar. Neyse, bu da buradan yıkıldı. Bunda kar aldığım bölge şu mavi mumun içinde ben bu maldan çıktım. Şuranın likiditesi alınca film koptu zaten. Buradan bütün shortçuları gördüğünüz gibi stop etmeye yürüdü. Nasıl bir likidite bulmuş yani. Tebrikler, diyecek bir şey yok. Şimdi aslında neyimiz oldu? Bakın burada bir Quasimodo var sayılır. Ondan sonra bunun optimal girişleri şu bölgelerdi. O bölgelerde kırılmış, kıran bölgede burası sayılır. Tam olarak orası değil. Şu mum mesela üzerinde kapatmış. E biz şunu arıyoruz. En son akümülasyonu arıyoruz ki öyle bir çıkışa sahip olsun. Burayı kırdırmış olsun arkadaşlar. Orası da sanırım şurası yani. Daha iç zaman dilimlerine bakacak olursak şuralarda öyle ama kullanılmış. Neyse, burada Quasimodo blok aradım, bulamadım. Yapacak bir şey yok. Bu malda beklentim arkadaşlar, şuranın likiditesi alınmamış mı? Buranın likiditesini beklerim o zaman. Burayı beklerim. Buraya alınırsa short ararım arkadaşlar. Bakın aşağılarda yine nelerimiz var? İmbalanslarımız vesaire var. Bu malda şuranın likiditesi alınınca short ararım. Geçiyorum. Dolar yen. Bunda şöyle bir shortumuz vardı. Buraya kadar değildi. Şuralara kadar filandı. Hatta ben de şuralarda çıkmıştım. Neyse. Şimdi bakalım. Bakın bu beklediğim seviyeye geldi. Nereyi bekliyordum arkadaşlar? Şuranın likiditesini bekliyordum. İki önceki videoya şuraları alsın ben bunu long diyeyim diyordum. Gördünüz mü? Buraları aldı. Bunu longlamak yerine başka partelerde işleme girmiştim ama e, bakalım ne olmuş. Şimdi burayı alıyor. Bir engulf atıyor. Bu likidite kaynağı olabilecek bölgeden bir görülen engulf retestinde girebilirsiniz yani. Bu buna girilir arkadaşlar. Tamam. Sonra uçmuş gitmiş. Ben şurayı bekledim. Bunda daha sonra gördüm. Şurayı bekledim arkadaşlar. Şuranın likiditesi alınsın. Ben de buradan duruma göre longlayayım buralardan bir yerden düş diye düşünüyordum ama alarm atmayı unutmuşum. Gelip gitmiş. Yapacak bir şey yok. Şimdi şurayı çizdim böyle. Malsız kalmış gariban gibi belki gelir buradaki breaker bloğa. Tamam, likidite aldıran hani bunu kısmi bir lower low oradan lower, lower low olarak düşünürsek buranın satıcıları güçlü sayılır. Yani şu bölge talep bölgesi olabilir. Buraya bir test verirse arkadaşlar belki long düşünebilirim. Şu uzun engulf da kırılmakta güçlük yaşayacaktır. Bu altında kapanış gelmekte. Bunu da hedefleyebileceğimiz bölgeler yine nerelermiş? Şu an likiditesi alınmış mı?
Yani bir yükseliş trendi başlayabilir. Likidite kaynağı güzel göremedim ama şuradan long belki atarım. Hani belki diyorum. D X Y'ye bakalım arkadaşlar. D X Y'de şöyle bir yapımız oluşmuş. Bir siyah kutu atmıştım. Tam olarak siyah kutudan gelen harekete bakın. Ya bu siyah kutu iki önceki videoda attım arkadaşlar. İzlemediyseniz gidip bakabilirsiniz de yani. Şimdi oraya gelişi, tamam mı? Oraya gelişi yine megafon. Şöyle genişleyen bir yapı. E ne oldu? Bu aşırı ekstrem bölgede oluşturduğu megafonun üçüncü temasında balinalar uçurdu. Dolara geçiş yaptılar falan filan. Ondan sonra burada bir range yapısı vardı zaten. Manipülasyondu burası. Yukarı gitti. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir yani likidite kaynağı var. Buraları alamadan geri içeri girdi. Şimdi buraları hedefleyebilir arkadaşlar. Gerçekten ucuz seviyelerde buraları hedefleyebilir. Ve three top'ta setup'ımız oluştu. Hani gördüğünüz gibi burayı manipüle ediyor. Ondan sonra yukarı gidiyor. Buranın likiditesi alıp tekrar buraya geldi. Orada da nelerimiz var? Onlara bakalım. Şurası komple bir F T R. Tamam mı? Burayı yan tarafa kaydırmak istemiyorum şimdi. Ondan sonra şurada likiditelerimiz var. Buraları almak isteyebilir. Ondan sonra buralar zaten hani range'in alt bölgesi, low bölgesi. Buralar destek olur ya. Buralara gelirse euro dolar paritesinde short ararım. Bunu da söyleyeyim. Bu da böyleydi. Şimdi geçelim. Şuna bakmış mıydık? Buna bakmıştık. Şu paritede arkadaşlar Avustralya doları, Kanada doları. Şu blok güzel bir short girişi olabilir. Çünkü bir sürü likidite bıraktı aşağıda. Buraların hiçbirini almamış. Gördünüz mü? Dolayısıyla bu mal şurayı da aldı. Bu kutu atmıştım ama kutuları hep unutuyoruz. Ya geliyor gidiyor. Ee, buradan shortlamak vardı ya açıkçası. Hani ben orada nasıl shortladım biliyor musun? Şu pin barı gördükten sonra banko içeri bir parça girerdim yani. Güvenmesem bile burayı beklemişim o kadar süre. Buradan girerdim. Hedefim burası olurdu arkadaşlar. Hedefim burası olurdu. Şimdi neyimiz var? Bir retest verirse bu blok güzel bir blok arkadaşlar. Ee, oradan bir short deneyebilirim açıkçası. Deneyebilirim. Yani bu bloğun oluşma sebebi zaten şuradaki son açılan longları mitigate etmek için. Oraya çıkışı görünce yapıştırıyorlar. Bu longları kapatıyorlar market maker'lar. Bu şekilde arkadaşlar. Bu yine mitigation block diyorsunuz sanırım. Buradan short diyebilirim ya. Burası fena değil. O şekilde. Çünkü aşağıda likidite var. Olmasa bu short aranmam yani. Short neden arayayım buradan? Buradaki likiditeleri hedefleyerek. Şimdi Bitcoin tarafında poz alayım diyorum arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Ben scalpçı değilim. Scalp atmaktan hoşlanmam. Bunları, bunları kapatalım. Şimdi Ethereum'a bakalım. Burada aslında bir yapımız var. Ethereum'da. He, onu da göstermiş olalım. Bakın şimdi neyimiz var burada?
İlk önce şuna bakmanızı istiyorum. Burada bir ikili dip likiditemiz var. Tamam mı? Şurada. Burası güzel bir likidite kaynağı, güzel bir stop kaynağı. Orası hedeflenebilir. Ondan sonra burada vardı. Burayı alıp bayıldı arkadaşlar. Buradan short atmış mıydım emin değilim. Burayı bekliyordum ama buradan yıkılabileceğini tahmin etmiştik. Öyle yaptı. Yani şimdi şöyle imbalance'lara bakın. Şöyle güçlü imbalance'lar arkadaşlar. Ah bir de çizebilsek. Şöyle imbalance'lar. Bu imbalance'ları çok fazla insan bekliyor. Bitcoin'de de var bu. Ya o imbalance'ı azıcık dokunduruyor, likidite alıyor, hemen yıkılıyor arkadaşlar. Ya da o imbalance'daki satıcıların hepsinin birden stoplarını hedefliyor. Neresi gibi? Şurası gibi. İşte bu fitilin ucuna mesela ekstrem bir bölge. Şuradan girerseniz şuraya stop atacak değil yani insanlar. Buradan girerseniz şuralara falan atarsınız değil mi? Bunlar hepsini alıyor. O şekilde imbalance'ları da manipüle ediyorlar. Etmeye çalışıyorlar. Birkaç tane balinası var bu malların içeride. Peki yani aşağıda şurada bir kırılımımız vardı. Ondan sonra Quasimodo setup'ımız oluşuyor. Şurası yine S R flag, güzel bir seviye. Optimal girişe de denk geliyor. Şimdi aşağılara gelirse arkadaşlar sonra böyle sürünü, sürünmeye başlarsa ben bile buna short açarım yani şuradan. Buradan short açarım arkadaşlar. Burası hem Quasimodo'nun girişi hem aşağıda likiditemiz var. Belki burayı yani şuraları ilk etapta hedefliyor oluruz tabii ki ama bakacağız. Bu mal şurası destek oldu şu anda. Buraya gelip biraz zıplarsa böyle o gidişine de bakmak lazım. O momentumunu nasıl gidiyor? Yavaş mı gidiyor? Hızlı pat pat engulf mu atıyor? Hani burayı burayı kırarsa sert kırar. Anladınız mı? Burayı sert kırar. Testinde de gider ya. Oyun alsa falan filan. Öyle şeyler olabilir. Ethereum'da sadece buradan short belki atarım. Onun dışında buradan long atar mıyım bilemiyorum. Çünkü günlükte bakınca arkadaşlar bakın şurada da bir likidite kaynağımız var. Benim asıl longlamak istediğim seviye burası. Böyle yapılarda ne oluyor? Genelde almaya çalışıyor sonra gidiyor. Birileri burayı beklediği için buranın likiditesine ihtiyaç duyduğu için satışı devam ediyor. Buradaki market maker kırılıyor. Çok sert satışlar falan meydana geliyor. Böyle yapılar tam bir kaos arkadaşlar. Yani şu yeşili bekliyorum ama bakın. Şu yeşil. Bu yeşil çok geniş bir bölge diyeceksiniz. Yani doğru. Buradan ben bu yeşilden nereye bekliyorum? Şurayı bekliyorum. iki bin kırk iki. Bu bölgeden. Bakacağız. Bitcoin'deki biasımı biliyorsunuz, değişen bir şey olmadı. Önceki videolardan söylemiştik yani. Yani bakalım. Bakacak bir şey kaldı mı arkadaşlar? Altına da bak. Bu video bu kadar olsun o zaman. Her şeyi bitirmişiz arkadaşlar. Ben de beklemedeyim şu an. Başka şeylerle uğraşacağım. E, mallar gelene kadar en azından, en azından D X Y'de şu bölgeye, bakın bu bölgeyi ne zamandır bekliyorum. Ne zaman, şu, şu tarihten itibaren bekliyorum. Bu bölge gelene kadar beklemedeyiz. Peki bu video bu kadar. Artık uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.